Ha bir de bir izleyicimiz der ki gerçekten her gün lavman yapmalı mıyız? Yapmazsak ne olur?
Ne kadar çok yaparsanız başarınız o kadar çok olur.
Ha.
Yani şimdi bakın o e, vitamin mineral yüklü o sebze suyunu içiyorsunuz. Şimdi bunu geldi, öldürdü, tamam mı?
Hı hı.
Temizledi, getirdi. E atamıyorsunuz, problem var. Kolaylaştırın diyoruz.
Hı.
Kolaylaştırın. Bu kadar basit.
Doğru. Doğru. Hamileler yapabilir mi diye bir soru var. Tabii ki yapamazlar herhalde yani bu aklın yolu bir.
E tabii.
Hani hamile kadın çocuğun beslenmesi lazım. Tamam.
Hamile kalmadan yapsınlar diyoruz. Niye? Sağlıklı nesiller. Bizim işimiz hastalandıktan sonra hekimlerimiz var. Biz o işe girmiyoruz.
Şimdi kalmış zaten şeyde kine artık bahardakine.
Bahardakine bir daha ne düşünürse, şimdi diyorlar ki işte genle, çünkü ben de babam kanserdi, işte yok böbrek rahatsızlığı bende de çıktı. Yapın beden temizliğini, açın bakın. Tam yüz kırk tane, ben yüz kırk bir tane detoks kitabı var dünyada. Ben Avrupa'ya gittiğimde hep kitapçıları gezerim. Bizim başka bir lüksümüz yok. Allah'ın ilk emri olan okunun üstündeyiz biz hala. altmış yaşımıza geliyoruz. Yani orada oku yüz kırk bir tane detoks kitabı var. Türkiye'de bir tane yok. Hadi bilemediniz iki tane. Üçüncüsü yok. Neden yok? Birileri bir şey söylemeye kalktığında kırk tane ilgili kuruluşlar var Türkiye'de. Hemen yazıları yazıyorlar.
Hocam ama ilgilisi meraklısı da zaten internete girip bakıyordur, onu araştırıyordur, öğreniyordur.
Bakıyor ama neden ülkemizde yok? Yani kırk tane aşk romanı var. Yani yani
<laughs> Hay hocam ya, aşk detoksunu okumak istiyor belki izleyici.
hay yani aşk detoksu da önemli. Yani o da, bakın şimdi yani aşk aşk olabilmesi için insanın sağlıklı olması lazım.
Doğru.
Sağlıksız bir insanın, yani hepatit B'si varsa evlenemezsiniz zaten. Aşılanacaksınız, şudur budur vesaire. Aşı isterler hemen nikahta. Artı çocukta ona geçecek iğneler vesaireler. Artı çocuğunuz olmuyor. Artı kistiniz, miyomunuz var, migreniniz var. Aşk yapamazsınız ki. Aşk, e, renk bilimini bilmeniz lazım. Bedeninizin sağlam olması lazım. Lacivert odada aşk olmaz ki. Bak kozmik bilimi öğrenmeniz lazım.
Aa neden?
Kesinlikle. Şimdi kök çakrasının rengi kırmızıdır. Kırmızı tonları pembe olmayan bir odada aşk yapmanız, sevgi, muhabbetin oluşması asla mümkün değildir bu. Bakın bunları, bunlar bilimseldir. Her rengin bir dalga boyu vardır.
Hocam kırmızı odada da nasıl uyunacak? Aşk odası başka.
Kırmızı olmasın canım, pembeden diyoruz yani. E niçin otellere gidin, aşk odaları kırmızı değil mi?
Ama o balayı suiti filandır yani.
E aynı işte onu söylüyorum.
Balayı oda. Hayır canım, normal hayatında mesela kırmızı odada uyanıyorsun, kalkıyorsun, her yer kıpkırmızı falan biraz şey yani.
Neden yapılmış?
E, tetiklediği işte noktalar var, dalga boyları var yani. Bu çok. Şimdi siz niye mor giydiniz? Beyin rengidir tam, tepe çakrası. Moraliniz düzgün. Moraliniz bozuksa mora bakın. Yaratıcı sizi yedi renge boyamış. Suya, güneşi vurun yedi renk çıkar. Taşa vurun yedi renk çıkar. Mor, lacivert, mavi, kalp, akciğer, yeşil, mide sarı. Organlarınız turuncu, kök çakranız kırmızıdır. İşaret veriyor yaratıcı size. Diyor ki mora bak, moralin düzelsin. Hiç düşündünüz müydü? Bak mor.
Bugün mesela bütün izleyicilerin morali düzgün bana bakarak.
E, e, ya mesela yani. Bu çok önemli.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz, ben inanıyorum.
Siyah giyiyorlar şimdi. Yani bu, bu garip bir şey yani. Siyah. Karamsar bir renk ya. Kahverengi. Hiç
Kahverengi ya çok...
asla kainatta yok ki böyle bir renk.
Yok, evet öyle bir renk yok.
Yok, yaratılmamış ki böyle bir renk. E şimdi eskiden yüz yirmi bir Darüşşifa'da İstanbul'da Kültür, e, Büyükşehir Kültür A Ş e, bir kitap yayınlamış.
Manasız gelir bana da kahverengi.
Hocam dediler anlattım, biz de yazdık. Buradan Sayın Genel Müdürüm Nevzat'a teşekkür ediyorum böyle bir eseri kazandırdığı için. İstanbul'da ona yakın Darüşşifa. Yeşil odalarda kalp, insanın kalp ve akciğerleri, kalp hastaları su sesiyle tedavi oluyor bakın. Ne kadar önemli.
Hocam İngilizce mesaj geldi. Bu da çok önemli. Diyor ki <laughs> could you please <laughs> advise something on reducing the acid in stomach?
Vallahi. Yes. Yes.
Midedeki asiti azaltmak için bir şey. E... <laughs> Peki niye, nasıl Türkçe anlıyor da İngilizce yazıyor ki? <laughs> Onu da merak ettim.
No problem.
I know no problem for you ama onun için hani problem nasıl olacak?
<laughs> Problem yani. <laughs> Evet, mide asiti zaten işte dediğimiz gibi yemek çeşitlerimiz çok önemli. Şimdi adam yemeği yiyor, kebabı yiyor, üstüne bir künefe yiyor, başlıyor köpürmeye işte.
Oh.
Asit. Şimdi etin üstüne şekeri dökün ne oluyor bakın. Bir de üstüne soda içiyor öğürmeye başlayınca. yirmi iki tane mineral, anyon, katyon içine giriyor. E gece yattınız mı böyle yastık su gibi oluyor. Neden? Yani bu, yanlış işte bunların hepsi.
E ne yapacak? Mesela adam gitmiş kebapçıya, bunları da yemek istiyor. Her zaman da gidemiyor. Şimdi etini yesin küme...
Efendim tatlıyı önce yesin.
Aa.
Bakın. Bakın tatlıyı önce yesin. Yemeği yesin arkadan bir yirmi dakika sonra. Hiç problemi yok. Bir de altına salata yerse hiç problemi yok.
Hmm.
Yani bu, şimdi biz bitkiler diyoruz. Neden şifa?
Peki bir bunun mesela bir bitkisi yok mu? Asit, asiti düşürücü.
Kesinlikle patates ve lahana.
Ha gene mi lahana?
Midenizde asit varsa hayır kesinlikle haşlayacaksınız.
Lahana şişirmez mi hocam?
Ee, çiğ, çiğ lahana midede yanma yapar, ekşime yapar, gaz yapar. Haşlayacaksınız. Bakın haşlayın. Suyunu yudum yudum için. Bakın gazınız kalıyor mu?
O zaman kebabı da künefeyi de yiyebiliyorlar mı?
Üstüne olursa olur.
Hayır canım, diyelim ki yarın...
Bakın Amerika'ya
Hayır, künefe yiyecekler, kebabı yiyecekler. Üstüne de hani lahananın suyunu içseler hani o rahatsızlık hissetmeyecekler mi?
olmaz efendim tabii. Önceden bir kere rahatsızlığı yok edeceksiniz.
Ha.
Ondan sonra yani mideniz onu kabul etmez ki. Şimdi Amerikalılar et, tavuk ve balık yerler. Bir de steakhouse'lar vardır gittiğinizde.
Ha.
Böyle ama onun önünde free altmış tane bitki vardır. Kocaman tabağı alırlar, doldururlar.
Hmm.
Hatta böyle elleriyle yerler yani böyle. Onu yediğiniz zaman altına, işte biz de onu yapıyoruz. Diyoruz ki soya, işte yedi tane bitkiyi atın tablet olarak. Alın diyoruz veya o bitkileri yiyin salatayı alta. Üstüne et yiyin. Hani hatta içinde toksin olsa, virüs bile olsa önce o sebzelerdeki faydalı maddeler gelen e, mikropları yiyor.
Orayı yiyor.
Bakın işte sağlıklı yaşamak bu sabahın.
Evet.
Bunu birileri anlatması lazım. Hiç siz duydunuz mu böyle bir şey? Bir eğitim, bir üniversitede, bir yerde, bir hastanede, bir dernekte böyle önce sebze yiyeceksiniz, şu şu sebzeleri arkadan. Hiç duydunuz mu böyle bir program?
E ben biliyorum da ama hani öyle bir program duymadım.
Yok, verilmiyor işte. Yani hastalandı mı ilaç veriliyor. Sonra diyorlar bizim işimize karışıyorsunuz. Ben kimsenin işine karışmıyorum. Ama bizim işimize karışırlarsa çok karışacak iş var yani. yüz elli dört bin mail var. Kim nerede ne yapıyor hepsi elimizde. Bekliyoruz şimdi böyle. Evet.
Peki hocam, bir şey demiyorum.